Evet arkadaşlar, bugün fasulye pişireceğim. Buzluktan fasulye çıkardım. Şöyle önce bir soğanları kavurayım. Sabah da mercimek çorbası yaptım. Şöyle blenderdan geçirmedim bu sefer. Şöyle güzelce bir kavurayım. Biraz salça ekleyeceğim. Salçayla da bir güzelce bir kavurayım. Bunları da şöyle güzelce karıştırayım. Buzluktan fasulyemi çıkardım. Şöyle koyuversin. Şunları da bir şöyle güzelce karıştırayım. Tuz, karabiber, pul biber atıyorum ben buna. Birazdan atacağım. Şöyle kapağını kapatıyorum. Buzluktan yaprak çıkardım. Sarma saracağım. Sarma içim de vardı buzlukta biraz. Şöyle. Bu da buzluktan. Arkadaşlar şöyle sarmalarımı da sardım. Bunları küçük bir tencereye koyacağım. Biraz limon, biraz da nar ekşisi yaptım. Biraz da su gezdireceğim şöyle. Şöyle kapağını kapatalım, güzelce pişsin.